Bu Menekşe apartmanımızdı bizim. Bu normalde orta hasarlıydı. Ee, ama mahkeme verildi. Burası orta hasarlı değil, ağırhasarlı diye. Mahkeme dedi ki ne altmış gün içerisinde yüz elli bir bulun yaptırın yoksa yıkılsın dedi. yüz elli bir sayısını yapım için yüz elli bir sayısını bulamadılar. Bulunamadığı için de yıkıma gitti ve bugün de yıkıldı. Bu arada mahallemizde bine yakın dairemiz yıkıldı. Daire bazında bin civarında dairemiz yıkıldı. dört yüze yakın şehidimiz var. Allah hepsinden rahmet eylesin. Mahallemiz yıkıldı ama inşallah yeniden yapılacak devletimiz tarafından. Bugün yarın onun sonuçlarını bekliyoruz inşallah. Şimdi on altı, bu birinci ayın on altısında, ocağın on altısında iki bin yirmi beş yılında e, ihalesi yapılacak. Büyük ihtimalle hemen kuleleri kurup e, başlayacaklar. Temennimiz birkaç yerden başlamaları, tek yerden değil. Temennimiz birkaç yerden başlanıp, şu kırk altı dönümlük bir araziden bahsediyoruz. Birkaç yerden başlanıp daha çabuk bitirilmesi. İnşallah sözleri, taahhütleri on bir ay içinde teslim edildikleri yönünde. İnşallah bir ay içinde teslim ederler. Vatandaşlar kendilerine geçmiş olurlar. Çünkü mahallelim burayı tekrar geri istiyor. Tekrar geleceğiz diyorlar. Biz de onun için yapmasını istiyoruz. Ee, inşallah daha çabuk olur. Evet. Üç tane de apartmanımız kaldı. Ee, teklemeler haricinde üç apartmanımız kaldı büyük. Birkaç gün içerisinde bir tanesine daha başlıyoruz. Ee, hemen bu yıkılan yerin alt tarafındaydı o da. Günay Apartmanı diyoruz oraya da. Onun üstüne kepçe çıkarıp üstten aşağı doğru yıkacağız. Çünkü etrafında üç dört tane e, hasar almayan yeni yapılan binalarımız var. Onlar zarar görmesin diye üstten yıkmaya başlayacağız. İnşallah kazası belası onu da yaparız.